Evet arkadaşlar, pratik bilgilerimize devam ediyoruz. Bize soru çözümümüzde yardımcı olarak olacak bilgiler bunlar. X lira para üç kişiye eşit olarak paylaştırıldığında kişi başına kadar para düşer dersek aslında X'i ne yapmış oluyoruz? üçe paylaştırmış, yani üçe bölmüş oluyoruz. O zaman kişi başı kaç lira para düşmüş oluyor? X bölü üç lira para düşmüş oluyor. İkinci bilgiyi yorumlayacak olursak A kişinin her birine kırk lira düşerse o zaman A tane kırk var demektir. A tane kırkı toplarsak da ne yapar diyoruz? kırk A lira yapar diyoruz. Bir çubuk eğer iki parça oluşuyorsa ve kısa parça, uzun parça, kısa parça beş santim uzunsa kısa parça x dersek diyoruz. Uzun parça bundan beş daha fazla olduğuna göre x artı beş olarak seçilir diyoruz. Örneklerimize bakacak olursak bir miktar para yirmi arkadaş arasında paylaşılacaktır. Yani yirmiye bölünecektir. Eğer dört kişi paylaşmaya katılmazsa dolayısıyla bu on altı kişiye paylaşacak demektir. Kişi başı üç yüz yirmiden daha fazla para düşüyormuş. Buna göre paranın tamamı kaç liradır demişler. Yani yirmi kişiye paylaşacakken dört kişi almadığına göre on altı kişiye paylaşıyoruz. Paraya x diyecek olursanız on altı kişiye paylaşa daha fazla para düşer zaten. O zaman ya on altıya böleceğiz, yani on altı kişiye paylaştıracağız. Ya da yirmiye böleceğiz, yani yirmi kişiye paylaşacağız. Bu kişi başına düşen para olacak zaten. Son durumda ilk duruma göre ne kadar fazla para düşüyordu? üç yüz yirmi. Yani fark ne eşit demektir? üç yüz yirmiye eşit demektir. Klasik rasyonel seçim payda işleyeceğiz. on altı ve yirmiyi nerede işleyebiliriz? seksende. Bunun için on altıyı beşte, yirmiyi de dörtle çarparsak her iki paydayı seksende işlemiş oluruz. Pay ne yapar? beş x yaparsam buradan beş x gelir, buradan dört x gelir. beş x'ten de dört x'in geriye bir x kalmış olur. Eşittir ne yapacakmış? üç yüz yirmi. İstersek üç yüz yirmi, üç yüz yirmi bölü bir olarak yazabiliriz. Buradan içler dışlar çarpı yaparsam x çarpı bir x yapar. Diğer tarafta ne olacak? üç yüz yirmi çarpı seksen olmuş olacak. Burada zaten iki tane sıfır direkt yazıyorum. otuz iki sekize çarparsam sekiz kere iki on altı elde var bir. üç kere sekiz yirmi dört bir de de var. X ne bulunmuş olur? yirmi beş bin altı yüz olarak bulunmuş olur. Yani burada önce yirmi kişiye paylaşacaktık. Yani yirmiye bölecektik. O yüzden kişi başı x bölü yirmi düşecekken dört kişi paylaşıma katılmadığı için artık on altı kişiye paylaşıyoruz. Yani on altıya bölüyoruz. Ve kişi başı para üç yüz yirmiden daha fazla düştüğüne göre aradaki fark üç yüz yirmiye eşittir diyerek soruyu çözmüş oluyoruz. Betül parasını arkadaşlarıyla eşit olarak paylaşırsa her birine seksen lira düşmektedir. Arkadaşlarına altmışar lira verirse Betül'e iki yüz yirmi lira kalmaktadır. Buna göre Betül'ün toplam kaç lirası vardır denmiş. Burada soruyu okuduğumuz zaman iki şey belli değil aslında. Bir Betül'ün kaç tane arkadaşı olduğu belli değil, bir de kaç lira parası olduğu belli değil. Arkadaş sayısı daha az olduğu için bilinmeyeni arkadaşına vereceğim. O zaman Betül'ün x tane arkadaşı olmuş olsun. Buna göre parası kaç lira diyecek olursak, ilk durumda arkadaşlarıyla eşit olarak paylaştığında kişi başına seksen lira düşüyormuş. Yani hem arkadaşları seksen lira alacak hem kendisi. O zaman x tane arkadaşına seksen lira verdiği zaman arkadaşlarına seksen x vermiş olur. Artı kendisine de seksen lira kalmış olur.
Para değişmediğine göre eşittir diyoruz. İkinci durumda arkadaşlarına altmış lira verecek. O zaman x arkadaşına altmış lira verince altmış x arkadaşlarına vermiş olur. Artı kendisine de iki yüz yirmi lira kalmış oldu. Buradan bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa alacak olursam altmış x karşıya eksi geçer. seksen x'ten altmış x çıktı, yirmi x kaldı. seksen de karşıya eksi gider. iki yüz yirmiden seksen çıktı, yüz kırk kaldı. yüz kırk yirmiye bölersem de x'i yedi olarak bulmuş olursun. Ne bulduğumuz yedi? Betül'ün arkadaşlarının sayısı. Bana parası lazım. O zaman x yerine ister burada yedi yazın, ister burada yedi yazın fark etmeyecektir. İşte buradan bakarsam altmış çarpı yedi dört yüz yirmi yapar. dört yüz yirmi yedi iki yüz yirmiyi top eklersek altı yüz kırk bulmuş oluruz. Ya da seksen yedi çarparsam beş yüz altmış yapar. beş yüz altmışa da seksen eklersem yine altı yüz kırkı bulmuş oluruz. Bir çubuğun yarısı dört, diğer yarısı altı eşit parçaya bölünmüş. Uzun olan parçalar kısa parçalardan dört santimetre uzun olduğuna göre başlangıçtaki çubuğun uzunluğu kaç santimetredir demişler. Bunu yarı yarıya bölmek için toplam uzunluğuna ben iki x demiş olsam o zaman yarısı x, diğer yarısı x olur diyebiliriz. İlk yarıyı dört parçaya bölüyoruz. Yani dörde böldük. X bölü dört oldu. Diğer yarıyı da altıya böldük. Bir parça x bölü altı oldu. O iki parça arasındaki farkın da kaç olduğunu söylemişler? dört. Uzun parça kısa parçadan dört daha uzunmuş. Yani bunları birbirinden çıkartınca dört olacak demektir. Rasyonel sayıda payda işlemi mantığı. on ikide payda işleyebilirim. Bunu üç ile, bunu da iki ile çarparsak her iki paydayı on ikide işlemiş olacağız. Pay ne olacak dersem üç ile x çarparsam üç x yapar. iki ile x çarparsam iki x yapar. üç x'ten iki x çıktığında bir x kalmış olur. Eşittir dört, yani dört bölü bir olduğuna göre. Buradan içler dışarı çarparsam x on iki çarpı dörtten kırk sekiz yapar. Biz çubuğun başlangıç uzunluğuna yalnız x dememiştik. iki x demiştik. X de kırk sekiz olduğuna göre iki çarpı kırk sekizden toplam uzunluğu ne yapmış olur? doksan altı olmuş olur. Yarı yarıya daha rahat bölmek için toplam uzunluğuna iki x dedik. Yarısı x, diğer yarısı x olmuş oldu. Bir yarıyı dört parçaya böldük, yani dörde böldük. Diğer parçayı yani x'i altıya böldük. X arasındaki farkın da dört santimetre olduğu söylenmiş. Bu bilgiden hareket ederek önce x'i kırk sekiz bulduk. Bana çubuğun tamamı yani iki x lazım olduğu için iki çarpı kırk sekizden de cevabı doksan altı olarak elde etmiş olduk. Böylelikle sayı problemlerini bitirmiş olduk arkadaşlar. Sizden ricam muhakkak arkadaki öğrenme temelli soruları, bilgi temelli soruları ve Ö S Y M temelli soruları çok iyi bir şekilde çözmeniz, bilerek, sallamadan çözmeniz. Eğer çözemediğiniz soruysa muhakkak YouTube'dan bize ulaşın. Biz çözümlerini size tekrar bir video olarak yapmış olacağız arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.